Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü ayet-i kerimemiz Ali İmran Suresi 15. ayet. Kul eunebbiukum bi hayrin min zalikum lillezine ittekav inde rabbihim cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ve azvacun mudahharatun ve ridvanun minallah vallahu basirun bil ibad. Sadakallahu azim. Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Takva sahipleri için Rableri katında altlarından ırmaklar akan ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını eksiksiz görmektedir. Kıymetli kardeşlerim, demek ki Allah'ın emirlerini yaparsak, yasaklarından sakınırsak buna takva deniyor. Takva sahiplerine ne var? Altından ırmaklar akan, ebediyen kalacağımız tertemiz eşler ve en önemlisi de Allah'ın hoşnutluğu var. Rabbim bizlere nasip etsin inşallah. Hadis-i şerifimiz Ebu Davud hadis kitabında geçiyor. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Bizler her halükarda kendimiz olmalıyız. Müslüman Yahudi'ye, Müslüman Hristiyana benzemez. Onların kültürlerini, onların adetlerini, onların eğlencesini değil. Onların eğer teknolojik gelişmeleri, eğer güzel, faydalı şeyler varsa onları alırız. Onlara benzeme adına yapılan her şeyden sakınmalıyız. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gittiğinde Yahudilere benzememe adına oruç tuttuklarını gördü. Muharrem ayının 10. günü, Aşure gününde onlara benzememe adına bir gün öncesinde ve bir gün sonrasında tuttu. Yani Müslüman her halükarda Hristiyanı ve Yahudi'yi ne yapacak? Muhalefet edecek onlara. Duamız şöyle: Rabbi zidni ilma. Allah'ım, Rabbim ilmimi artır. Ne güzel bir duadır. Rabbim ilmimizi artırsın. İlmiyle amil olanlardan, amel edenlerden eylesin.
Beytimiz kendi kendine ettiğini Adem, bir araya gelse edemez alem. İkinci Beyazıt Hazretleri demiştir. İnsanın kendi kendine ettiğini dünya alem bir araya gelse edemez. Her insan kendine eder diyor. Kendine yanlış yapar, nefsine zulmeder diyor. Onun için kendimize zulmetmeyi bırakıp zamanımızı iyi değerlendirip zararlı alışkanlıklardan, bütün kötülüklerin şerrinden, bütün kötü ahlaklardan uzak duracağız. En önemlisi de çevremize, arkadaşlarımıza dikkat edeceğiz kardeşim. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle buyuruyor. İnsanlarla az, Rabbinle çok konuş. Belki o zaman kalbin Rabbini görür. İnsanlarla boş konuşarak, gıybet ederek zamanını geçirme. Rabbinin kelamını oku, Rabbinle muhabbet et. Evet, namazla, zikirle. Kıssamızda yaşanmış bir olay. Bir gün Hazreti Ali savaşta kılıcını kaldırıyor. Düşmanını, hasmını öldürmek istiyor. Alta düşen kişi tam bu esnada Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor. Hazreti Ali onu öldürmekten vazgeçiyor. Hasmı tabii çok şaşkın, ölmeyi bekliyordu. Neden böyle yaptın dedi. Seninle nefsim için değil, sadece Allah rızası için savaşıyorum. Senin bana yaptığın bu hakaret Allah'a değil, sırf sadece bana, kendime olduğu için diyor, affettim diyor. Evet, bizler affetmeyi bilmeliyiz. Hakaret eden, bizleri eleştiren olacak ama ne yapacağız? Bizler en kısa zamanda hemen doğru yolu bulup oradan uzaklaşacağız kardeşler. Hazreti Ali de ne güzel yapmış. Kendisine hakaret edeni affetmiş ama Allah'a hakaret edeni kesinlikle affetmemiştir. Geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.